Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşımın sunucusuna girdim arkadaşlar. Sunucuda ne açacaktık ya?
PvP.
PvP açacağız arkadaşlar. Yani savaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir açıklamam olacak size videoya başlamadan önce. Arkadaşlar bir aydır video gelmiyor. Çünkü arkadaşlar bilgisayara format atıldı. Oyunlar falan silindi. O yüzden. Bir de arkadaşlar okul falan olduğu için atamadım. Unutuyordum hep arkadaşlar. Artık devamlı videolarımız gelecek. Arkadaşlar arkadaşımın sunucusuna girdim. Artık onunla yeni bir seri başlıyor. Seride bölümlü bölümlü videolar çekeceğiz. Öyle arkadaşlar. Hadi biz uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi PvP'mizi açacağız. Hadi 3, 2, 1 gel buraya. Lan. Lan oğlum görünmezlik yaptın ya.
Hadi.
Arkadaşlar.
Nasıl? Nasıl oldu?
Oğlum neredesin?
Allah vuruyor. Çocuk harbi vuruyor.
Arkadaşlara da kendini tanıt istersen.
Kanka benim adım Emircan arkadaşlar. Abone olmazsanız bu arkadaşı hep böyle trolleyeceğim. Ama canım bir şu anda <laughs> beni gördüğü anda öldü. <laughs> Kaçıyorum ben kanka şu an.
Oğlum nasıl canım bir lan? Ben sana vurdum mu?
Vurdun oğlum, kılıç 2-3 kere koydun.
Görünmezlik nasıl vurdum lan?
Yanım.
Lan arkadan vuruyormuş.
Aa burada.
Allah Allah.
<laughs> Çocuk dedi. Oğlum kafan öyle mi dönüyor ki?
Öldürdün mü? <laughs> Arkadaşlar. Nerede lan?
Baltayla daldım sana.
Allah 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 arkadaşlar şu an siz görüyorsunuz nasıl yaptığımı. Aha ok attı. Gördüm.
Aa!
Vurdum.
Run, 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 pıt, pıt.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi ben evine gidip arkadaşlar her şeyi kıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar evine gidip her şeyi kıracağım.
<laughs> Ne oldu kanka? Gidiyorum hemen. <laughs>
Bir şey yok. Şimdi göreceğim.
Niye, ne oldu ki?
Arkadaşlar şimdi evine gidip her şeyi kıracağım.
<laughs> Kanka o ev benim değil yalnız, arkadaşımın. Kırma kırma, tamam. Tamam bak zırhımı giydim bak. Artık görürsün beni.
Şimdi gel ya. Arkadaşlar PvP'miz başlıyor.
Tamam.
3, 2, 1. Lan.
Kaç canım var? Lan çok vuruyorsun. Aa, canım yok. Geliyor geliyor.
Arkadaşlar seni öldüreceğim onu.
Çocuk geliyor. Çocuk geliyor.
Ben fenayım oğlum. Gel yakalayacağım şöyle arkadaşlar.
Ne? Ne yapıyorsun? One, two, three, two.
Ok var mı lan bende? Öl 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 öl.
Ha?
Arkadaşlar ölecek.
Ha? Geliyor, geliyor.
Lan vuruyorum, işlemiyor sana.
Bana işliyor ama.
İşliyor.
Bana da işliyor. <laughs> Ay, yapma lan.
Arkadaşlar ölecek şimdi. Lan.
Aha.
Şimdi beklesin. Arkadaşlar.
O 1 FB,
Aa.
Aa, nasıl öldün?
all done. Yeniden Dutisu. All done.
Hadi al eşyaları şuradan.
Oh oh.
Canım az, bekle doldurayım dur.
Arkadaşlar
Ha ne geliyor? Ay. <laughs> Ne geliyor lan, daha başlamadı. Hadi gel.
Gel kanka sen ev falan göster.
<laughs>
Buraları göster arkadaşlara. Şu PvP'miz bitsin bir.
Tamam.
Lan.
Aa canım az, canım az, canım çok az.
Öldüreceğim şimdi seni.
<laughs> Oğlum kaçın.
Ya ölmüyor oğlum, sen nasıl ölmüyorsun?
Makro.
Arkadaşlar işlemiyor.
Netherite koruması
Oha aha.
kardeşim.
O
İçine bile
Sana işlemiyor.
1 FB, Amir, all done.
yemek. <laughs> Hadi çağırdım.
All done.
Gel eşyaları al.
Gel hadi göster şeyleri.
Kanka dur, şunları almamışım. Lan bak. Kanka al onları. Bak bulaşıyorsun, her seferinde ölüyorsun.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Tamam gel. Dın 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 dın.
Arkadaşlar şimdi bak 3, 2, 1. Vuu.
<laughs> Hadi gel gel. Görünmezsin ne zaman bitecek? <laughs>
Oğlum ışınlasana hadi şey yapacağız. Sen şeyleri göster. İşte ne yapacağımızı.
Tamam gel. Takip et beni.
Neredesin? Oğlum sen yoksun.
<laughs> Oğlum görmüyor musun ya? Bak tam buraya.
Ya oğlum hadi ya.
Bak toprak atıyor.
Bir daha at.
Vurmaya çalışma. Buradayım.
Gel. Bak elimde balta var.
Hadi gidelim.
Uçan balta.
Ev falan göster arkadaşlar.
Tamam. Gel gel. Dın dın dırırırı. Dın dın.
Arkadaşlar burada bir sürü bölümlü videolarımız gelecek. Daha çok kişi çağıracağız bir sürü. Hatta arkadaşlar biz sunucuya girmeden önce birisi sunucuya girmiş. Gizli geçit yapmış. Gel gösterelim.
Gösterecek miyiz?
Gel gösterek. Lan görünmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya böyle bir sürü şeyler
<laughs>
Sand K.
yapmışlar. Şimdi bir de en güzel yerini göstereyim.
Sand K.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Alma sakın ha.
Burayı bayağı güzel yapmışlar.
<laughs>
Baksanıza.
Sand K.
Harbiden. Bu böyle süs diye kalsın muhtemelen arkadaşlar ya.
Sand K.
Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Kim yaptıysa artık onlara da videolar gelecek inşallah.
Harbiden ya. Oğlum yani neredeyse bir yıldır la vurma. Bak ya. Senin gibi arkadaş olur mu?
Tamam tamam gel. Gel hadi girek. Arkadaşlar burası Emircan'ın böyle gizli deposu.
Sırada gerek.
Evi falan işte. Burada yatağı var. Burada eşyaları var.
Kanka bir gizli yerim daha var, gel. Gel gel.
Burada testere var. Burada tuvaleti var. Burada lava düşüyor.
Şuraya gel şuraya. Bak bak.
Şurada da bekle geliyorum.
Heh, gel.
Burada da gizli geçidi var arkadaşlar böyle.
Gel gel.
Burada köylüler var.
Şurada normalde geçidim vardı gizli. Bozuldu.
Guinness Sand K.
Kanka nereye gittin lan? Lan neredesin?
Bak.
Heh.
<laughs> Lan bak vurdu. Aa canım yok. Hadi ben kaçıyorum. Merdivenden çıkacağım.
Hayır hayır.
Çıkıyorum merdiven.
Lan!
<laughs>
Kanka bana da görünmezlik iksiri versene. Ya.
Oğlum çok güzel troll ya.
Ya ben kaçıyorum. Aa çıktı. Lan ne yapıyor?
<laughs>
Lan ne oluyor?
Kapı gitti. Kapıya ne yapıyor? Oğlum kapıya ne yapıyorsun?
Lan. Ben yapmıyorum oğlum. Ne oluyor?
Kapı bugün girdi. Tam yanındayım oğlum, yanında. Lan az kalsın bana vuruyordun ha.
Ya ne yapıyorsun?
Yanındayım.
Sen mi yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Yapma.
Oğlum ben yapmıyorum.
Ha çıktım. Sen yapıyorsun işte bak durdu.
<laughs> Hadi gel gel. Tamam hadi gel. Süt nerede? Süt var mı?
Gel ev falan yapak. Ev falan yap.
Tamam. Ben zırhımı giyiyorum, beni öyle görürsün. Kanka senin şeyi bende kalmış. Neydi?
Hayatta kalma birinci bölüm diye yazalım arkadaşlar. Yazarız şeye.
<laughs> Hayatta kalma ama trolleme.
Trolleme videosu ben sana intikamımı ayrı alırım. Öyle bir troll yaparım ki.
<laughs> Bak şu an alırsın kanka. Aa görünmezsin bitti.
Aha.
Düştük.
Arkadaşlar birazdan Valorant'ta oynayacağız. Valorant'ta da video gelmesini istiyorsanız.
O 1 FB yes. All done.
Aynen bu arada bayağı iyi olacak. Kanka nereden düştün?
Ya kendimi öldürdüm. O ağaçtan çıktım. Oha! Yeni bir yer buldum.
Kanka hemen eşyaları nerede? Ha?
Burası var mıydı? Dur. Hayır. Yoktu.
Hemen eşyalarını git al.
Sanki yeni ev gibi bir şey buldum.
Ha onu biliyorum ben.
Lan nerede benim şeyler?
İleride benim kocaman bir tarlam da var. Sana göstermedim daha.
Hı.
Arkadaşlara da göstermeyeceğim. Kanka. Geldim.
Kanka başlattım videoyu şimdi. Arkadaşlar.
Kanka bu senin, gel gel.
Ne?
Bunlar senin. Bunlar senin.
Hadi bir şey bir daha PvP atalım mı?
Arkadaşlar kanka sana şu tarlayı da göstereyim sonra bitir videonu.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar tarlayı gösterecek şimdi, tarlası varmış Emircan'ın.
Aha.
Oğlum arkadaşlar uçtu çocuk.
<laughs> Güzel uçtun mu bari? Bekle tarlayı bulayım da.
Arkadaşlar bu videoda bir like patlaması bekliyoruz sizden.
Aa buldum.
Arkadaşımın kanalında söylerim arkadaşlar.
Kanka buldum ama bozmayacağımda söz verirsen getirdim.
Sen neredesin?
Bozmayacağıma söz ver.
Bozmayacağım. Söz.
Gel.
Oo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarlası çok güzel.
Tarla.
İleride tarlasını alırız.
He alırsın bak.
Aa, örümcekler saldırıyor, gel.
Lan yapma. Lan kanka gelsene bu tarafa.
Lan. Oğlum örümcekler saldırıyor. Arkadaşlar. Aman.
O 1 FB all done. All
Aa.
Aa, kanka eşyalarını creeper patlattı.
done.
Lan.
Bütün eşyaların gitti.
Ya abi. Bu örümceklerin ben.
Kanka artık Allah fakir oldum.
Uf ya. Nerede? Oğlum bu ne?
Gel gel.
Abo! Lan anladın. Aa.
Bütün eşyalarım gitti.
Evet.
Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayız arkadaşlar.
GG.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
İlk bölümden öldüm diye ya. <laughs>
Arkadaşlar Emircan sen ne demek istersin?
Kardeşim şöyle demek isterim ki valla en iyi Minecraft oyunculardan birisin.
O 1 FB all done. All done.
Arkadaşlar like atın, abone olun. O kadar emek veriyor çocuk. Yani bir bildiriminizi de isteriz yani. Çocuk 52 abone yapmazsanız yakarım bu alemi.
İsteriz arkadaşlar. Yapmazsanız da canınız sağ olsun.
Aynen. Ama ben sütü yapmazlarsa sunucuyu da silerim, ayrı konu. Hehe.
<laughs> Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bye.